Bir gün bir arkadaşım bana hiçbir şey göründüğü gibi değil demişti. Ben de bu sözü duyar duymaz arkadaşımı küçümsemiştim. Bunu niye yaptım bilmiyorum ama onu küçümsemiştim. Bir süre sonra internette gezinirken karşıma sizin de karşınızda olan bu görseli gördüm. Bu görselle ilgili ateşli bir tartışma yaşanıyordu. Şimdi tartışmanın ne hakkında olduğunu merak ettiniz. Dikkatli bakarsanız bu görselde iki karenin üzerinde iki harf var. Koyu zemin üzerinde A harfi, daha açık zemin üzerinde B harfi bulunuyor. Bu tartışmaya göre A ve B zeminlerinin rengi aynıymış. <laughs> Siz şimdi gerçekten buna inandınız mı? Bunu hemen arkadaşıma gösterdim. Arkadaşım da A ve B zeminlerinin aynı renkte olduğunu söyledi. Ben yine neden olduğunu bilmiyorum ama arkadaşımı küçümsedim. Onu daha önce de küçümsemiştim, şimdi de küçümsedim. Sonrasında bana buna inanmıyorsan görseli GIMP programında açıp kendi gözlerinle gör dedi. Şimdi ben de arkadaşımın ne kadar haksız olduğunu size ispatlamak için can atıyorum. Gelin şimdi A zeminiyle B zemininin farklı renkler olduğunu ispatlayalım. Öncelikle burada beyaz bir zemin oluşturalım. Dikdörtgen seçim aracını aktif hale getirelim ve bir kare çizelim. Ardından bu seçimin içini beyaz renkle dolduralım. Ön alan rengiyle. Evet, seçimi kaldırabiliriz. Şimdi elips seçim aracını aktif hale getirelim. A harfinin bulunduğu koyu zemin üzerine gelelim ve burada bir seçim yapalım. E, bu şöyle sağ üst tarafa doğru taşıyabiliriz. Şimdi bu seçimi kopyalayalım ve ardından kontrol V ile yapıştıralım. Bu seçimi beyaz zemin üzerine taşıyabiliriz. Sağ tarafta bu yüzen seçim haline geldi. Bunu bir katmana dönüştürelim. Şimdi B harfinin bulunduğu daha açık renkli zemin üzerine gelelim ve buradan da bir seçim örneği alalım. Evet, bunu da şöyle iç kısımda bir yere yerleştirebiliriz. Şimdi burayı da kopyalayalım ve ardından yapıştıralım. Evet, yapıştırılan parça buraya geldi. Şimdi bunu sürükleyelim Diğerinin yanına getirelim. Evet. E, durun bir dakika, bir yanlışlık olmalı. Şöyle seçimi de kaldıralım. Öncelikle yüzen seçimi bir katmana dönüştürelim. E, bir dakika, bir dakika, şu yapıştırılan katmanı seçelim. Şöyle birazcık yakınlaşalım. E, nasıl olur? Bu bir şaka olmalı. Bunlar aynı renk. Hayır hayır, bu olamaz. <laughs> Bu nasıl mümkün olabilir? E, bu renkler aynı olamaz. Bir renk seçici programla bunların aynı olmadığını size şimdi ispatlayacağım. Evet, renk seçiciyi aktif hale getirelim. Soldakini seçelim. Evet, görüldüğü üzere renk kodu yetmiş, yetmiş, yetmiş. Evet, diğerinin üzerine gelelim. Bunu da seçelim. yetmiş, yetmiş, yetmiş. Yo yo yo, bir hata olmalı. Zannedersem seçemedim, bir saniye. Tekrar seçelim. Ee, seçemedim, dur dur. Şuradan mesela siyahı seçelim. Evet, siyah oldu. Peki tekrardan sağdakini seçelim. yetmiş, yetmiş ve yetmiş. <laughs> Ya gülüyorum ama herhalde sinirimden gülüyorum. Ee, ama, ama nasıl olur? Bir dakika arkadaşlar, bir geri gelelim. Ya burada görmüyor musunuz? A harfinin üzerinde durduğu zemin daha koyu. Böyle bir şey mümkün değil, olamaz. Ben şimdi gördüğüme mi inanacağım yoksa birkaç teknik bilgiye mi? Bu bir saçmalık. Ben haklıyım. Ben gördüğüme inanırım. Ben haklıyım. Anlatabiliyor muyum size? Ben haklıyım. Aslında bu videoyu yayınlamasam çok daha iyi olacak. Ama arkadaşıma söz verdim. Yayınlamak zorundayım. Durun durun bir dakika. Zannedersem ben buradaki kopyayı yine birinci katmandan yaptım. Aslında yapıştırılan katman üzerinden seçim yapmalıydım. Yani buradaki iki dairede A zemininden seçildi. Şimdi renk seçim aracını tekrardan çalıştırmanın vakti geldi. Evet, şimdi renk seçim aracını şuraya koyalım. A zeminini seçelim. yetmiş, yetmiş, yetmiş. Evet, tekrardan siyah bir yeri seçelim ve sonra B zeminini seçeceğiz. Evet, şu anda haklı olduğumu göreceksiniz. E, durun, durun bir dakika. Yine yetmiş, yetmiş, yetmiş. İnanamıyorum. Buna inanamıyorum. Gözlerime inanamıyorum. Yani gözlere inanamamak gerçek arkadaşlar. Maalesef haksız çıktım.
Bazen bazı şeyler göründüğü gibi değilmiş. Evet, bu göz yanılması bana bir şey öğretti. Her zaman her şeyin göründüğü gibi olamayabileceğini de artık dikkate almam gerekiyormuş. Ve ayrıca özellikle sebepsiz yere kimseyi de küçümsememek gerekiyormuş. Neyse arkadaşlar, canınızı daha fazla sıkmak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.